Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane gül börekler hazırladım. Enfes sosuyla ve dokusuyla gerçekten çok beğeneceğinizi düşündüğüm tariflerden bir tanesi oldu. Umarım sizler de beğenerek denersiniz. Hiç bekletmeden hemen tarifimizin detaylarına geçelim. İç harcımız patatesli olacağı için öncelikle patateslerimi haşladım. dört tane büyük boy, ortalama bir kilo kadar patates haşladıktan sonra soğanlarımızı kavurmaya başlayabiliriz. Bir tane büyük boy soğanı yemeklik doğruyorum. Biraz sıvı yağın içerisinde soğanlarımı kavurarak iç harcımı hazırlamaya başlıyorum. Soğanlar yumuşadığında içerisine baharatlarını ve haşlayıp e, rendelediğimiz ya da ezdiğimiz patatesleri ekleyeceğiz. Soğanlarımız yumuşadıktan sonra içerisine baharatlarını ekliyoruz. Nane, toz biber, karabiber ve tuz ekledim. Miktarları damak zevkinize bağlı olarak değişebilir. Birer tatlı kaşığı kadar ekledim. Ardından dediğim gibi e, haşladığım ve rendelediğim patatesleri de içerisine katıyorum. Hemen şöyle bir kabın içerisinde iç malzememi de hazırlamış oldum. Patatesi ekledikten sonra şöyle bir iki dakika kavurup e, ocağımın altını kapatıp iç malzememi soğumaya bırakıyorum. İyice ezerek karıştırırsanız hem baharatların hem de yağın patateslere güzelce karışmasını sağlarsınız. Sosumuz da çok basit. Hemen bir tane yumurtanın akını sos için, sarısını üzeri için ayırıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ve bir su bardağı su ekliyoruz. Bu malzemeleri güzelce çırpalım. Yumurta akı topaklanmasın, iyice karışsın. Ve çok güzel kabarıyor. Yani yumurta akı olan soslar e, belki fark etmişsinizdir bilmiyorum ama gerçekten çok güzel kabarıyor. iki yemek kaşığı kadar da sirke ekledim kıyırlık versin diye. Güzelce karıştırıp sosumuzu hazırlayalım. Bir tam yufkayı tezgaha alalım. Ee, ben yani normalde gül böreği yapılırken dört eşit parçaya bölünüyor ama ben bir yufkayı altıya bölüyorum. Yani yufkam buna müsait, büyük olduğu için. Yufkamızı önce ikiye, sonrasında da e, ikiye böldüğüm parçaları üçe ayırıyorum. Yani bir yufkadan altı tane gül böreği elde etmiş olacağız. Çok ufak olmuyor. Sarış şeklimden dolayı onu da bir sonraki aşamada göreceksiniz zaten. Kestiğim börekleri kenara alıyorum, yufkaları ve hazırladığım sostan her yerine gelecek şekilde fırçayla sürüyorum. E, patatesli iç harcı çok fazla doldurmayın. Ben baştan böyle birazcık bol keseden koydum ama sararken çatlayabilir e, yufkalar çok dolu olduğu için. Böyle çok dolu dolu yapmayın. Sadece saracağınız kenara koyarsanız çok daha güzel olacaktır. Sararken sizi zorlamayacak. Sararken üçgenin e, uç kısmından sarıyorum. Normalde üstten sarılır ya, böyle büyük olsun diye ben köşeden sarıyorum. Paralel iki köşeden.
Tekrardan şöyle göstereyim. Sadece yaptığım bir hatayı söyleyeyim sizlere. Ee, sizler sararken tam tersi yönünü içe doğru alın. Çünkü e, şu üsttekiler e, yufkaların kenarları diyeyim daha kalın oluyor ya, onlar dışarıda kaldığında kurum olmasın. Bu şekilde sardıktan sonra e, uç kısmı dışarı gelsin. E, şu sardığımın tam tersi. Zaten videonun en son aşamasında göstereceğim. E, çünkü ilk yaptığım yufkayı bu şekilde yapmışım. Bir an boş bulundum. E, sonrasında yufkaları e, alırken yağlı kağıt serili tepsinin içerisine e, bunlar dedim neden böyle oldu? Sonradan fark ettim. Ters sarmışım. E, sizler de bu ayrıntıya dikkate alırsanız e, köşeler kurumamış olur. Hızlıca hepsini sarıyorum. Bu şekilde sardığımız için çok ufak olmuyor. Diğer türlü sarsaydık eğer böreklerimiz çok ufak olurdu. Çünkü normalde dediğim gibi börekler dörde bölündüğünde daha büyük büyük gül börekleri oluyor. Eğer farklı çeşitte bir şeyler hazırladıysanız da bu şekilde daha bereketli oluyor. Böyle büyük büyük az yapmaktansa ufak ufak çeşit olarak çok daha güzel oluyor. Aslında ufak da değil, göreceksiniz piştikten sonra. Bu şekilde ayrıntıları da belirttikten sonra tüm yufkalarımı sarmış bulundum. Uzun kenarları sarıp tepsiye alacağım. Ee, burada göstereyim sizlere yanlış yaptıklarımı tekrar açıp düzelttim. Yani sivri kenarları, daha ince olan kenarlar dışa gelsin, kalın kenarlar da içeri gelsin. O zaman hiç açılmıyor da güzelce yapışıyor birbirine. Diğer türlü e, bir türlü toparlayamadım gül böreğini. İkinci yufkaya geçtiğimde fark ettim bunu. Sizlere de böyle belirtmek istedim. Aynı hataya düşmeyin diye. Bu arada ben fırınımı da ısıtmaya başladım. yüz seksen derece ayarda e, yumurta sarısını üzerine sürmeden önce e, fırınımı ısıtıyorum. Isınmış olan fırına göndereceğim. Üzerine yumurta sarısını ayırmıştık. Sostan da bir miktar kaldı. Onun içerisine karıştırıyorum. Böylece çok fazla yumurta sarısı kokmamış oluyor ve çok fazla kızarmamış oluyor. Ben e, bu şekilde görüntüyü daha çok seviyorum. Ve e, yufkalar daha güzel soslanıyor. Tavsiye ederim. Dilerseniz böreklerinizi bu şekilde sarıp e, dondurabilirsiniz. Tek tek dondurursanız sonrasında poşetlerseniz hiçbir şekilde yapışma olmaz. Ani misafir geldiğinde hemen buzlu bir şekilde yumurta sarısı sürüp e, fırınlayabilirsiniz. Ya da böreğinizi akşamdan sarıp üzerine streçleyin. Koyun buzdolabına. E, sabah yine bu sosu üzerine sürüp ya da yapacağınız zaman e, fırınlayabilirsiniz. Bu şekilde kurtarıcı oluyor. Soranlar ve soracak olanlar için öncesinden belirtmek istedim. Üzerine çörek otu ekliyorum. Susam da çok yakışıyor.
Hamur işlerini yaparken fan kullanmıyorum. Alt üst ayarda yüz seksen derece fırının orta tarafında böreklerimi pişirmeye gönderiyorum. Ve nar gibi kızarana kadar, e, kontrollü bir şekilde böreklerimi pişiriyorum. Böreklerimiz hazır. Dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık, bol soslu patatesli böreklerimiz hazır. E, bu sosu patatesli, kıymalı böreklerde çok seviyorum ben. Daha, e, dediğim gibi sütlü olmadığı için daha çıtır, daha gevrek bir, e, sos oluyor. Soğuduktan sonra hemen servis tabağına aktaracağım ve iç kısmını da sizlerle paylaşacağım. Eğer videomu ilk kez izliyorsanız ve tariflerimi beğeniyorsanız sağ alttaki abone ol butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca videomu buraya kadar izleyenler kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen iç kısmını da gösterip videomu sonlandıracağım.
Beni dilerseniz kayınvalidem ve ben Instagram hesabımdan da takip edebilir. Denediğiniz tariflerime ait fotoğrafları oradan bana iletebilirsiniz. Çok mutlu olurum. İç kısmı da bu şekilde. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda ve tariflerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.